Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen testimizi açtık. Birinci sorumuz ekranda. Mozart'ın 6. senfonisinde fa notasının ilk vuruşundan sonraki n'inci vuruşa kadar geçen süre Tn ile ifade ediliyor. Ardışık iki vuruş arasında geçen süreler sırasıyla yazıldığında bu süreler bir aritmetik dizinin terimlerini oluşturuyor. Bu aritmetik dizide T1 4, T2 12 saniye olduğuna göre T3 kaç saniyedir? Şimdi canlarım, şimdi şöyle bir şey yapalım. Kırmızıyı alalım. Burası kaç saniyede geçiyormuş? 4 saniyede geçiyormuş. Burası kaç saniyede geçiyor? 8 saniyede geçiyor. Buradan çıkan sonuç şu. Bunlar aritmetik dizinin terimleri ise D'si buradan kaç gelir? 4 gelir. O zaman sen bunu 4 artırırsan burası 12 gelir. O zaman T3 için geçen toplam süre 12, 8 daha 20, 4 daha 24. Birinci sorunun cevabı Erzincan. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda uzunluğu bir birim olan kibrit çöpleriyle kare şekiller oluşturuluyor. Yukarıdaki örüntü yardımıyla AN dizisi oluşturuluyor. AN dizisinin n'inci elemanı örüntünün n'inci adımında kullanılan kibrit çöpü sayısıdır. 4, 8, 16 böyle gidiyor. Arkadaşlar baktığımız zaman şu oran kaç? 2. Bu oran kaç? 2. O zaman bu bir geometrik dizi mi? Evet. A7. A7 eşittir A1 çarpı R üzeri 6'dır. A1'in kaç? 4. R'si kaç? 2. 2'nin 6. kuvveti 64. 4 çarpı 64'ten 256 geldi. Doğru mu? Evet doğru. AN dizisinin ilk 8 teriminin toplamı yani S8'i istemiş. O da nedir? A1 çarpı 1 eksi R üzeri 8 1 eksi R'dir. A1'i kaç canlarım? Hemen biliyoruz onu yazalım. 4 çarpı 1 eksi 2 üzeri 8 bölü 1 eksi 2. Burası ne yapacak? Bunun eksisini artıya çevirecek. 4 çarpı 2 üzeri 8 eksi 4 olur. Burası da 2 üzeri 10 eksi 4 gelir ama burada 2 üzeri 10 demiş. Bu yanlış. Doğru cevap hangi şık? 1 ve 2 güzel insanlar. Geçtik 3. sorumuza. 3. sorumuz çok tatlı bir soru. Şimdi mutlak değer n eksi 6, mutlak değer 16 eksi n dizileri için görüntüsü 10 olan kaç terim vardır? Ben bunu koordinat sistemi çizerek size göstereceğim. Şimdi canlarım önce AN ile BN dizisini bir toplayalım. AN ile BN dizisinin toplamı şuna eşit midir? Mutlak değer n eksi 6 artı mutlak değer 16 eksi n'dir. Şimdi bunun kritik noktası bir 6'dır, bir de 16'dır. Bunun grafiği şöyle çizilir canlarım. Hemen şunun rengini bir maviye çevireyim ve başlayalım. Şöyle ve bundan sonra da V şeklinde gider arkadaşlar. Bu şekildedir. Peki güzel insanlar dikkat edin. 1. Bunun içini 0 yapan değer 6'dır. 6'yı buraya yazarsam burası 10 olur. Demek ki 6 için bunun sonucu 10'dur.
16 yazarsan yine 16 eksi 6'dan yine 10 gelir. Farkındaysanız o zaman 6 ve 16 arasındaki cevap 10 geliyor. Benden görüntüsü 10 olan kaç terim var diye sormuş. O zaman kim onlar? 6 dahil, 16 dahil. Kaç terim var? 16 eksi 6 artı 1 tane, yani 11 tane terim var. Geçtim dördüncü soruma. Evet, geçtik dördüncü sorumuza. İlk 4 adımı verilen örüntünün 17. adımındaki nokta sayısı A, 19. adımındaki nokta sayısı B'dir. Buna göre B eksi A kaçtır? Şimdi birinci adımda kaç tane nokta var? 1 tane var. İkincide kaç tane var? 6 tane var. Üçüncüde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şurada 11. Peki burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane de burada var. Peki ne dikkatimizi çekiyor? Bakın şurada 5 arttı. Burada bir daha 5 arttı. Burada bir daha 5 arttı. Yani farkındaysanız zaten bir köşesi ortak olduğu için 1, 2, 3, 4, 5 artıyor her seferinde. 1, 2, 3, 4, 5 artıyor. Yani bir aritmetik dizi oluşuyor. O zaman A1'i kaç? 1. D'si kaç? 5. Benden 19. adımı istemiş. A19 eşittir. Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Burada aslında hiç işlem bile yapmamıza gerek yok ama sizin için yeter ki yapalım. Buradan A1 artı 18 tane D. Buradan A17 ne gelecek? A1 artı 16D. Bir taraf tarafa çıkarınca A1'ler gidecek. 2 tane D kalacak. D'si de buradan kaçtır? 5'tir. Ya da direkt hiç işlem yapmadan bizden A19 eksi A17 istemiş ya. Biz buna 2 tane D demiştik. Öğretmiştik aritmetik dizi testinde. D'si de 5. Hemen geldik buraya 10'umuzu yazdık. İşaretledik, geçtik. 5. sorumuz. Şekilde verilen örüntüye göre ilk 12 adımda oluşan tüm şekillerin şeklin köşelerinde bulunan mavi noktaların sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada kaç tane var? 5 tane var. Burada kaç tane var? 8 tane. Burada kaç var? 11. Burada kaç var? 14. Kendisi yazmış. Diyor ki bu bir aritmetik dizi. Yani uzatma, A1'in 5 diyor. D'si ise 3 diyor. Neyi sormuş? İlk 12 adımdaki toplam S12'yi sormuş. Nokta sayısı. O da neydi arkadaşlar? 12 bölü 2 yani n bölü 2. 2 tane A1 artı n eksi 1 yani 11 tane D. Peki canlarım 12 bölü 2 6. 2 çarpı A1'in kaç? 5. D'si kaç? 3. Burası kaç olur? 33 olur. Peki 10. 33 daha 43 çarpı 6. 6 kere 3 18 elde var 1. 6 kere 4 24. 258. E şıkkında cevap geldi.
Aşağıdaki kutularda belirli bir kurala göre dizilmiş ve sırasıyla ilk 4 terimi verilen sayı dizisi için ne diyor arkadaşlar? Hangileri doğrudur? Şimdi bu bir aritmetik dizi olmaz. Çünkü aritmetik dizi olması için şu farkların hep eşit olması lazım ama eşit değil. Peki orana bakarsan eksi 1 bölü 4. Şuradaki oran birincinin ikinci oranı eksi 1 bölü 4. Bunun bunun oranı yine eksi 1 bölü 4. Bunun bunun oranı yine eksi 1 bölü 4. Demek ki o zaman bu bir geometrik dizi. Geometrik dizi. Bunu unutmayalım. Peki oran eksi 1 bölü 4 çıkıyorsa her seferinde demek ki R'si bunun eksi 1 bölü 4. İlk terimde kaç? 4. 6. terim mi sordu? A6 eşittir A1 çarpı R üzeri 5. A1'in kaç? 4. R'si kaç? Eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 4'ün 5. kuvveti. Bir kez sonuç eksi gelecek. Ve buraya dikkat edin. Burası 2'nin karesi. Burası 2'nin eksi 10. kuvveti. Cevap da eksi 2 üzeri 8 gelecek ama eksi 8 gelecek. Doğru mu? Evet doğru. 15. teriminin 10. terimine oranı budur. Arkadaşlar A15'in A10'a bölümü her zaman R üzeri 5'ti. R ne? Eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 4'ün 5. kuvveti yine eksi 2 üzeri eksi 10 gelecek. Doğru mu? Evet doğru. Cevabım 2 ve 3. Geçtik 7. sorumuza. Evet 7. sorumuz. AN gerçel sayı dizisi ve her n pozitif tam sayısı için bu biçimde tanımlanıyor. Kaç terimi tam sayıdır? Bunun kaç terimin tam sayı olması için 24 faktöriyelin 12 üzeri n'e tam bölünmesi gerekiyor. Alabileceği en büyük değeri sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. 1. 24 faktöriyel bölü 12 üzeri n ya. Ben şunu şöyle yazmak istiyorum. Sizin de anlayacağınız şekilde 3 üzeri n çarpı 4 üzeri n. Burada 24 faktöriyel eşittir 3 üzeri n 2 üzeri 2n. Kime bakıyorduk? Büyük olan asala bakıyorduk. 24'ü alıyoruz. 3'e bölüyoruz. 8, 3'e bölüyoruz 2. O zaman 10 tane 3 olduğu için 10 tane terimi tam sayıdır. Yani içindeki her bir 3 bittikçe en sonunda 3 çarpanı kalmayacak. Kalmadığı için de ondan sonraki yazacağın ifadeler tam sayı olmaz. Anlaştık mı? Geçtik 8. sorumuza. 2013 LYS sorusu. N pozitif tam sayısı için n'in en büyük tek tam sayı böleni kare n ile gösteriliyor. Mesela 15'i aldım. 15'in bölenleri 1, 3, 5, 15. O zaman kare 15 dediğim ifade en büyük tek böleni 15 olduğu için 15'tir. Şimdi AN kare n artı 1 kare n eksi 1 n de 4k artı 1 n eşittir 4k artı 3. A18. Bak şimdi 18 yazdık. 18 dediğim ifade neye eşittir? N yerine 18 yazdık mı? Yazdık. 18'in bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18. En büyük tek böleni kaç? 9. 9 dediğin 4'ün katının bir fazlasıdır. O yüzden buraya yazacaksın. O zaman kare 18'in cevabı neydi? 9'du. O zaman 9 yazarsam 9 artı 1'den A18'in cevabı 10 geldi. Şimdi geldim buraya. 12. 12 sayısını yazarsam kime bölünüyor? 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 6'ya, 12'ye. En büyük tek böleni kaç? 3. 3'ün 4 ile bölümünden kalan 3 olduğu için kare 12'nin cevabı 3'tür. Buraya 3 yazarsam 3 eksi 1 2. Bunun cevabı 2. 10 eksi 2 de sonuç 8 geldi. Geçtim bir sonraki soruma. AN gerçel sayı dizisi ve her n pozitif tam sayısı için AN logaritma 10 tabanında n biçiminde tanımlanıyor. Bunun anlamı şu canlarım. 1. Biz 6 yazarsak burası logaritma 6. Soru direkt gösteriyor kendini ama bir bakalım. Belki de yanılırız. O yüzden hemen atlamayalım. Logaritma 8 ve en sonunda tabii ki burası logaritma ne gelecek? 120 gelecek. Peki canlarım burası nedir? Burası logaritma başlıyoruz. 6, 7, 8, 9 nokta nokta 120'ye kadar olan sayıların çarpımı. Ben bu 120'yi şöyle yazabilir miyim? 5, 4, 3, 2, 1 diye yazdım. Bu 120'yi buradan bu başa atarsam burası ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sefer kaça kadar geldi? 119'a kadar geldi. Niye? 120'yi parçaladım. Bura ne oldu? 119 faktöriyel. O zaman logaritma 119 faktöriyel eşittir A çarpı x faktöriyel. Peki x kaçtır? Canlarım o zaman n n ise o zaman x faktöriyel de buna eşitse hemen yazalım. 119 faktöriyel x buradan kaç gelir? 119. Çok tatlı bir soru. Geçtik 10. sorumuza. Aşağıdaki ABCD karesinin içine sol üstten başlayarak alanlar oranı 1/4 olacak şekilde eşkenar üçgenler yazılıyor. Peki AK, KD, DL arasındaki ilişkiyi de vermiş. Peki canlarım ben buna K dersem, DL'ye K dersem, KD o da K oldu. AK'da 2 tane K oldu. AK neresi? Şurası da 2K. Peki güzel insanlar bir kenar uzunluğu 6 santimse bu ABCD karesi ise şurayı artık silelim. Biz buraya hemen şunu yazalım mı? Kalemimizi açalım. Evet burası 2, burası 2, burası 4. Böyle yazdık. Şimdi 6. eşkenar üçgenin kenar uzunluğu kaç santimdir? Peki güzel insanlar burası 2, burası 2 ise burası 2 kök 2'dir. Bu eşkenar üçgenin alanı A kare yani 2 kök 2'nin karesi çarpı kök 3 bölü 4'tür. Yani 8 kök 3 bölü 4 2 kök 3. Bunun alanı bu. Şimdi bir sonraki alan oranı 1 bölü 4 olduğu için kök 3 bölü 2.
Bir sonraki alan kök 3 bölü 8. Bir sonraki alan kök 3 bölü kaç? 32. Böyle gidiyor. Bu 4. Bak bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. O zaman kök 3 bölü 128 ve en son kök 3 bölü 512. O zaman bu neye eşit? 6. eşkenar üçgenin kenar uzunluğu. A'nın karesi kök 3 bölü 4 eşittir kök 3 bölü 512 ise buradaki kök 3 buradaki kök 3 ile gider. Buradaki ifadeye bakarsak 4'ü yukarı atarsam A'nın karesi eşittir 4 bölü 512, A'nın karesi eşittir 1 bölü 128 ve bu da eşittir 1 bölü 8 kök 2 gelir. Peki canlarım, hemen şurayı kök 2 ile genişletirsem kök 2 bölü ne yapacak? 16 çıkacak. Doğru cevap da D şıkkı geldi. Bak burayı kök 2 ile çarptım. İfade bu geldi. Geçtik 11. soruma. Evet, 11. sorumuz. Ardışık iki basamak uzunluğu arasındaki fark daima eşit olacak şekilde bir merdiven tasarlayan Alper Usta aşağıdaki çizimi yapmış. 1, 2, 3, 14 gidiyor. Alper Usta merdivenin 3. basamağını 50 santim, şurayı 50 santim hesaplamış ve 8. basamağı da ne yapmış arkadaşlar? 70 santim hesaplamış. Peki bizden istediği şey 14. basamağın uzunluğu nedir? O zaman bu dizi bir aritmetik dizi oluşturur. Neden? Çünkü aralarındaki mesafe her seferinde eşitmiş. Benzerlikten onu da görebilirsiniz. Peki o zaman A8 eksi A3 eşittir. Neye eşit? Buradan 5 tane D'ye eşit. D'si kaç canlarım, hemen bulalım. 70 eksi 50 eşittir 5D. D buradan kaç gelir? 20. 20'yi 5'e bölersek 4 geldi. A14'ü istemiş. Kimden yapalım? 8'den yapalım. A8 artı 6 tane D olur. A8'in kaç? 70. D'si kaç? 4. Bura 24. Cevap da kaç geldi? 94. Cevap C şıkkı. Geçtik 12 ve son sorumuza. 1, 2, 3, 4 rakamlarıyla yazılabilecek doğal sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanmasıyla aşağıdaki gibi bir AN dizisi oluşturuluyor. Örneğin AN 1, 2, 3, 4, sonra 11, 12, 13, 14, 21, 22, 23, 24, sonra 33 şöyle oluyor. Bak mesela 24, 31, 32, 33, 34, sonra 41, 42, 43, 44. Bunlar iki basamaklar. Bunlar bitiyor. Şimdi A2 2, A8 14, AK 144 ise K kaçtır? Şimdi canlarım hemen iki basamaklara başlarsak bu sefer 111, 112, 113, 114 böyle gitti. 114 bitti. Sonra ne var? 121, 122, 123, 124. Sonra 131, 132, 133, 134.
Sonra 141, 142, 143, 144. 4 burada 8, 12, 16. 16, 4 daha 20, 24, 24, 28. Sonra 4 daha 32, 4 daha 36. O zaman 36. terim 144'müş. Öğrenci mantığıyla tek tek yaptık. Yani aslında daha basit de yapabilirdik. Her seferinde çünkü 4, 4, 4 geliyor. Başka da terim gelmiyor. Mevzumuz bu canlarım. Peki testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.